Bu video yedi yaş ve üzeri olup şiddet, korku ve olumsuz örnek içermektedir.
Merhaba arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Ben Mature. Hey selam Obos. Yine ben geldim. Bugün seni dünyanın en korunaklı hapishanesine götüreceğim. Bakalım oradan kurtulabilecek misin? Merak etme Obos, sana yardımcı olacağım. Hadi vakit kaybetmeden gidelim. Evet Obos, şu anda dünyanın en korunaklı hapishanesindeyiz. Şu an içinde bulunan kafes on metrekare. Küçük olmasına sakın aldanma. Duvarlarını bombalar bile patlatamıyor. Buradan kaçabilmek neredeyse imkansız gibi. E Obos, böyle bekleyecek misin sabaha kadar? Ben olmasam ne yapacaktın? Aslında ben olmasam bu kafeste de olmayacaktın ama neyse, oraları geçelim. Madem sen bir şey yapamıyorsun, ben birazcık yardımcı olayım sana. Obos, sana bir testere vereceğim. Bu testereyi çok doğru kullanman gerekiyor. Obos, ne yapıyorsun? Duvarları testereyle mi keseceksin? Obos, duvarları bomba patlatamıyor diyorum, sen testereyle kesmeye çalışıyorsun. Peki bu böyle olmayacak. Obos, sen iki boyutlu bir animasyon değil misin? Yan dönüp parmaklıkların arasından geçsene. Obos, öyle tip tip bakmayı kes de dışarı çık artık. Tamamdır. Şimdi ileride iki tane güvenlik var. Onları şaşırtman gerekiyor. Onları şaşırtıp yanlarından geçebilirsin. Obos, polislere niye el sallıyorsun? Onları şaşırtmanı söyledim. Neyse Obos, polislerin hemen yanından koşman gerekiyor. Obos, nasıl düşmeyi becerdin? Al işte, yakalandık. Sen bırak hapisten kaçmayı, kaplumbağadan bile kaçamazsın Obos.